Merhaba arkadaşlar, size bugün harika bir hikaye anlatacağım. Güneşli bir günde rengarenk çiçeklerle dolu bir çocuk bahçesinde kocaman bir karpuz vardı. Bu karpuz öyle sıradan bir karpuz değildi. Küçük arkadaşımız karpuzu kesmeye çalıştığında inanılmaz bir şey oldu. Karpuz birden havalanmaya başladı. Tıpkı bir balon gibi gökyüzüne doğru yükseliyordu. Çocuk hemen karpuzun ipini yakaladı ve kendini gökyüzünde buldu. Yumuşacık pamuk şeker gibi bulutların arasından süzülürken minik kuşlarla arkadaş oldu. Onlarla birlikte dans etti, şarkılar söyledi. Gökyüzünde yaşadığı bu muhteşem macera unutulmazdı. Derken karpuz balonu pop diye patladı. Ama endişelenmeyin, çocuk yumuşacık bulutların üzerine kondu. Gökyüzünden aşağıya baktığında yaşadığı bu sihirli anı hiç unutmayacağını biliyordu. Bu harika videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni masallarla tekrar görüşmek üzere.